Dikkat edin, hepinizi yok edecekler. Dikkat edin, hepinizi yok edecekler. Dikkat edin, hepinizi yok edecekler. Son manevi seti Süleymancı cemaatine bilerek açtırdılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. Açılan son manevi setten rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Ve öyle bir an gelecek ki bütün dünya kıyamet kopuyor zannedecek. Bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan sürekli bir şeyler çekiliyor. Bir hipnozun altında ölüme doğru sürükleniyorsunuz. Ne bir şey yapıyorsunuz, ne yaptırıyorsunuz. Kendinizle birlikte bütün insanlığı yok eden yamyamlara döndünüz, haberiniz bile yok. Dikkat edin. Bu ekonomik kriz değil. Alanya'da iki bin on sekizde şehitlerin anısına kurulan firmaya el vurulduğu takdirde, son seti açtıkları takdirde bütün Türk milletinin felaketine ve yok olmasına neden olacağını bilenler bilerek üç kuruş menfaat için son manevi seti açtılar. Bu hakikati bilenler bu devletin, bu milletin, bu vatanın ve bütün dünyanın niçin maddi manevi çöküp yok olduğunu biliyor ve bu akıl hastaları müdahale etmediğiniz takdirde bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı bilerek yok edecekler, haberiniz olsun.